Herkese selam arkadaşlar. Bugün eğitim video konumuzda Stealth hesap nedir, nasıl açılır, flag, MC011 ve suspend'den uzak durmak için yapmanız gereken şeyler hakkında sizlere bilgi aktaracağım. Öncelikli olarak arkadaşlar, Stealth account'ın ne olduğunu anlamanız için Stealth account sizin hesabınızdan başka açılan bir eBay hesabına Stealth account derler. Amazon'da bu hesapları aynı bu şekilde açıyorsanız da ghost, yani hayalet hesap derler. Yani ghost account. Facebook'ta açıyorsunuz, benim koyduğum Takatuga hesap olarak geçecek olan yeni bizim adlandırdığımız bir hesap türüdür arkadaşlar. Şimdi bunların hepsi aslında legal olarak legal bir hesap ama sizin üzerinizde olmayan hesaplar. Farklı şekillerde açmış olduğunuz ya da ailenizin ya da dostlarınızın yardımıyla açılmış olup ticaretini kendiniz ilerlettiğiniz hesaplar. Şöyle düşünebilirsiniz mantıken. Farklı politikalar olduğundan dolayı her platformun kendine göre politikaları var. Bu politikalara göre her platformda birden, mesela eBay için konuşuyorsak eBay üzerinde istediğiniz kadar hesap açabilirsiniz. Fakat hesabınız link olur. eBay'in politikasına göre istediğiniz kadar hesap açabilirsiniz arkadaşlar. Fakat bilmeniz gereken şey hesaplarınız link olacak. Peki link olursa ne olur? Linkin avantajı dezavantajı nedir? Link olursa aslında güzel bir şey. Sizlere ikinci bir hesabınızı açtığınız zaman eBay normalde ilk kurduğunuz hesapta nasıl 500 ya da 100 poundluk bir sınır veriyorsa ikinci açtığınız hesapta eğer bu sınırı açtıysanız onun limitini de yüksek verecektir ve daha çok satış yapmanızı sağlayacaktır. Fakat bu daha çok bizim gibi normalde her nişten, kategoriden ürün satmaya çalışan kişilere faydası olan bir şeydir. Yani bu ne demek istiyorum burada? Şimdi benim bir spor dükkanım var. Ayrıyeten öteki tarafta da sadece ev ürünleri satan bir dükkanım var. Öteki tarafta da farklı oyuncak ürünlerine odaklanan ikinci el satan bir eBay dükkanım var. Bu benim için avantaj. Fakat eğer her kategoride aynı ürünleri farklı dükkanlarında satacaksam bu iyi bir şey değil. Neden? Çünkü bu üç hesap birbirine bağlı olduğu için en ufak bir şekilde yeni açtığınız hesaplardan bir tanesi giderse otomatikman hepsi de gidecek. Gelin sizlere bunun mantığını anlatalım. Kısa bir şekilde ufak bir çizim yapalım. Arkadaşlar bunun sizin eBay dükkanınız olduğunu düşünün ve bunların da öteki açtığınız Stealth hesaplar olduğunu düşünün. Diyelim ki 3 tane Stealth hesabınız var. Bunlara da şuraya Stealth çok ufak oldu gerçi ama. Tamam, neyse şöyle yapalım. Daha basit olacak bir şekilde. Neyle çizebiliriz? Tamam, şöyle çizmeyelim, hatta şöyle yapalım. Buraya Stealth hesap yapalım. Bu bir olsun. Bu ikinci dükkanınız olsun. Bu da üçüncü dükkanınız olsun. Bu da 2. Şimdi bunlar sizin açtığınız eBay'de arkadaşlar yeni dükkanlarınız. Bu da sizin ana dükkanınız. Ve siz yani 4 tane dükkanınız var toplamda. Normalde şimdi bu ürünleri listelemeye başladığınız zaman burada ana ürünlerinizi satarsanız baktınız iyi işler çıkıyor, iyi cirolar kazanıyor. Diyorsunuz ki neden bir tane daha dükkan açmayalım? Tamam, çok mantıklı. Peki o zaman ne oluyor? Siz geliyorsunuz bir tane daha dükkan açıyorsunuz. Burada da listelemeye başlıyorsunuz. Burada da ilk zor zamanları geçiriyorsunuz. İlk 90 gün dükkanı ayağa kaldırma vesaire gibi. Ondan sonra bir tane daha açıyorsunuz. Ondan sonra bir tane daha açıyorsunuz. Bunları aynı bilgilerle açabiliyorsunuz. Yani aynı PayPal, sadece e-mail, eBay için farklı bir Gmail kullanmanız gerekir. Ve hesap bilgileri girdikten sonra arkadaşlar eBay bu bilgilerden sizin IP, e-mail adresi, kullandığınız PayPal ve akabinde birçok senaryo var. Tabii ki kullandığınız bilgisayarına kadar. Hesapta yakaladığı zaman eBay'in gözünde böyle gözüküyor ve eBay sizin aynı hesabı kullandığınızı görüyorsa buradaki bilgilerle otomatikman hesabınızı link yapıyor. Bu şekilde gözüküyor eBay'in gözünde. Yani eBay'in içerisindeki bilgisayardan baktığınız zaman sizin hesabınız bu şekilde gözüküyor onların gözünde. Şimdi siz ne yapmanız gerekiyor ya da Nereden yakaladığını da şurada böyle ufak bir senaryo şey vardır arkadaşlar. Diyor ki mesela üçüncü hesap IP numarasından yakalandı. Ya da burada ikinci hesabınızın vermiş olduğu bu bilgilerle ana hesabınızda telefon numarasından yakalandı. Ve son olarak arkadaşlar tabii ki bunun gibi daha çok senaryo da var. Fakat demek istediğim şey burada kullandığınız bilgiyle burada kullandığınız bilgi aynı olunca eBay bunları sistemden yakalıyor ve hesabınıza link oluyor. Peki link olduğu zaman ne oluyor arkadaşlar? Ne olabilir? Şimdi şöyle bir şey düşünün. Bu dükkandan belirli bir ciro yapıyorsunuz ve gerçekten artık bu işi kendiniz için normal bir gelir haline getirdiniz ve ayda ortalama 5000 sterlin sadece profit yapıyorsunuz. Yani kar kazanıyorsunuz. Ve artık işinizden çıktınız, her şey dediniz istediğimiz gibi gidiyor, iyi paralar kazanıyorsunuz. Fakat burada ne oluyor? Diyorsunuz ki ben bu işi zaten bu dükkanda çok iyi yapmaya başladım. Artık kendimi, hayatımı idame ettirebiliyorum. Şimdi iki tane daha, bir tane daha dükkan açayım diyorsunuz mantıken. Normal herkesin artık yavaş yavaş istediği. Burada optionlar karşınıza çıkıyor. İkinci el bir hesap satın alsam. Açıkçası almanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani alabileceğiniz kişi gerçekten güvenilirse ki birkaç kişi tanıyorum. Bunların maliyetleri ortalama 500 ile 1000 dolar arası. Daha ucuz elbette ki bulabilirsiniz. Emin olun 10 pound'a bile bulabilirsiniz ama büyük ihtimal çoğu scam olacaktır. Yani resmen zaman kaybınız olacaktır. Tercih sizin, tabii ki yapabilirsiniz. Almanızı ben şahsen tavsiye etmiyorum. En azından güvenilir bir yer bulmadığınız sürece. Çalışmanız ve bilmeniz gerekiyor kişilere ki ona göre bir referansla satın alınması gerekiyor. Eğer eBay dükkanınız kapatılırsa bunu ancak yapmanızı ya da düşünmenizi öneririm. Onun için herhangi bir şekilde yapmanızı kimseye tavsiye etmiyorum. Ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz burada birinci bir dükkan açıyorsunuz. Bu dükkan bilgilerinizi normal açtınız ve buradan da o zorlu süreçlerden tekrar başladınız. Buradan da aylık 500 lira ekstradan gelmeye başladı. İlk aylarınızın olduğunu varsayalım. Zaten 500 liraya geçmemeniz lazım diye düşünüyorum benim kendi görüşüm. Ve buradan da fiyatınız, dükkanınız artınca gelirleriniz de artıyor arkadaşlar. Doğal olarak bu çok güzel bir şey. Sonra aynısını diyorsunuz ki ben bundan yaptım, buna da yapayım ve buna da yapayım ve aynısını buna da yapayım. Ve artık her dükkandan gelirler sağlıyorsunuz. Şimdi en başlarda tabii ki benim de çok hoşuma giden artık sonuçta bir kere sistemi kurduğunuz zaman her yerden gelir almak istiyorsunuz ki bu haliyle hakkınız arkadaşlar. Çünkü sistemi çözdüğünüz zaman sistemin çalışmasını bildiğiniz için yapmış olduğunuz işleri farklı platformlarda yapmaya çalışıyorsunuz. En akabinde ne oluyor? Yapmış olduğunuz bir suspend hatası ki bunu öğreniyorsunuz arkadaşlar. Hesabınıza doğrudan bir blok olarak, yani eBay diyor ki bu hesabımız suspend yedi koyduğunuz üründen dolayı şöyle bir şey oluyor ve hesabınızı durduruyor. Buradaki yapmanız gereken şey şurada bir S harfi oluyor arkadaşlar. Bu suspend. Şimdi keşke bu hesap gitse tamam, biz hala 6000 sterlin kazanmaya devam ediyoruz ama şimdi olay ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer bu hesapları bu şekilde birbirlerine link ederek açtıysanız ki böyle açıyorsunuz. Bu hesap da suspend geliyor. Bu hesaba da suspend geliyor. Ve bu hesaba da suspend geliyor. İşte parti burada başlıyor. Şimdi dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, site hesabı açmamızın ya da kurmamızın tek sebebi Biz bu dükkanlar arasında bir çizelge koyuyoruz ve hiçbiri birbirine bağlı olmadan şu şekilde düşünün. Hepsi farklı kullanıcı adlarıyla çalışacak şekilde hesaplar birbirlerine ulaşıyor. Ve biz bu hesapları 1, şöyle yapalım daha sağlıklı olur. 1, 2, 3 ve 4 olarak yaptığımızda ilerleyen zamanda herhangi bir şekilde bir tanesinin başına tekrar yine suspend ile ilgili bir problem gelirse ki varsayalım tekrar buna geldi. Bu 3 hesabımız hala açık oluyor. Aslında stil hesabı açmamızın sebebi bu. Stil hesap nasıl açılır? Eğer suspend yediyseniz eBay'de nasıl yapmanız gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor, onlar hakkında kısa bilgiler aktarayım. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bazı ama bazı şeyler var. Gelin hep beraber sizlere göstereyim. Öncelikle şurada sizin için ufak bir sunum hazırladım. Çünkü internete baktığım zaman arkadaşlar Türkiye'de hiçbir şekilde ikinci bir hesapla ilgili bir bilgi paylaşımı yok. Çoğu insan bilmediğini düşünüyorum. Bilmediğinden dolayı paylaşmadığını düşünüyorum. Yoksa çok güzel paylaşım yapan arkadaşlarım da olduğunu görüyorum. Şimdi dropshipping politikalarında eBay'in sayfasından almış olduğum screenshot bu. Ne yazıyor arkadaşlar? Burada diyor ki dropshipping eBay'de yasak mı, doğru mu, dropshipping öldü mü ya da bunun akabindeki şeyler. Hayır arkadaşlar, dropshipping herhangi bir şekilde ölmedi. Sadece bazı insanlar yapmayı beceremiyor ve yeteri kadar eğitime sahip değil. Ve bazı insanlar da bu işten para kazandığı için pazarın büyümesini şahsen kendileri istemiyor. Kendileri yaptığı halde ticaretin öldüğünü ya da ticaretin bittiğini söylüyor. Ama rakamlara ve grafiklere baktığınızda 2010'dan bugüne kadar e-ticaret her geçen gün artmakta ve bunu kendi katlarını katlayarak artmaktadır. Ve yıllardan beri kendi kişisel tecrübelerime dayanarak da ben de bu işlerde içerisinde olduğum için gerçekten her geçen zaman gelir ve ticaret büyümekte ve bizim şirketimizin ve yaptığımız işlerin daha güzel sonuçlar doğurmasına sebep olmak. Şimdi burada görmüş olduğunuz damla nakliye dediği şey dropshipping arkadaşlar. Türkçe'ye çevirdim sizler için ama ben aslında bildiğim şeyi anlatayım. Siz yine okursunuz buraya. Burada eBay normalde 3. parti retail dükkanlarından yapmış olduğunuz ürün gönderimini müşterilerinize desteklemiyor. Fakat bunun yerine toptancılarla yapmış olduğunuz ufak anlaşmalarla, ki bu çok basit bir şekilde internet sitelerine girip yapabilirsiniz. Banggood, CJ Dropshipping ve diğer platformlar gibi. Bunlarla yapmış olduğunuz politikalarla sadece onların Dropshipping Center bölümlerine kayıt olup onlardan ürünlerinizi gönderebiliyorsunuz. Bu eBay'in sevdiği ve gerçekten eBay'in politikalarını destekleyen bir yöntem. Hala dropshipping yapıyoruz fakat üçüncü parti retail dükkanlardan değil, normal bir şekilde bu işi yapan hem retail hem de wholesale olarak gözüken yerlerden yapıyor. Amazon'dan hala dropshipping yapabilir miyiz? Kesinlikle herhangi bir şekilde bir sorun olmayacak şekilde yapabilirsiniz. Fakat şöyle bir gerçek var. eBay politikaları üzerinde bu desteklenen bir yöntem değil. Buradan daha detaylı şekilde sizler okursunuz. Ben sizlere bunları okumuyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci bir hesap açarken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunları ben kısa bir şekilde söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle aynı ilk hesapta açtığınız hiçbir bilgiyi kimseyle ve internette paylaşmayın. Yani tutun Gmail'inden hatta şifrenize kadar aynısını kullanmayın. Tabii ki bunlar olmaz olmaz değil ama yapma. Sadece böyle bir imkanınız varken bunu yapabilirsiniz. Gizli hesaplar normalde daha çok bu açılmaya teşebbüs edildiğinde çoğu kişi suspend yiyor. Çünkü Suspend yemesinin sebebi daha önce açtığı adres bilgilerinden bir tanesinin adres, e-posta hesabı, telefon numarası, banka hesabı, kredi kartı ya da banka kartınız, Windows kullandığınız kullanıcı, normalde Windows'larınıza ya da bilgisayarınıza giriş yaptığınızda kullanıcı olarak girdiğiniz kişinin adı, IP numaranız. Size burada tavsiyem, eğer varsa cep telefonunuzun hotspot'unu kullanın ikinci hesabınızda ve geçmişte kullanmış olduğunuz web tarayıcınız gibi kişisel bilgileri kesinlikle kullanmayın. Yani benim tavsiyem Chrome kullanıyorsanız ötekisinde Safari kullanın ya da farklı bir şey kullanın. Hangi bilgisayarı kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ve önemli olan şey şu. eBay ve PayPal ile vermiş olduğunuz bilgiler zaten ikisi de birbirini içeriden görebildikleri için vermiş olduğunuz bilgileri bağlamadığına daha önceden kesinlikle emin olun. Yani link yaptığınız bir PayPal hesabınız varsa ve PayPal'ınız suspend olduysa bu PayPal eski bilgilerinizi yeni still hesabınıza girmemeniz gerekiyor. İkincisi, eBay ve PayPal'da gizli hesaplar, normal yani still hesaplar her zaman aynı bilgilere sahip olması gerekiyor. Yani açmış olduğunuz hesapta Ali Mehmet yazıyorsa PayPal hesabınıza da Ali Mehmet yazması gerekiyor. Adres bilgileri, kart bilgileri ve onunla beraber gereken diğer bilgiler. Her hesabınızda bilgilerin kesinlikle ve kesinlikle tutarsızlık yapmadığına emin olun. Ve eBay ve PayPal sizlerin bu bilgileri doğru şekilde sunduğunu görürse herhangi bir şekilde sizinle beraber iletişime geçmeden hesabınızı direkt onaylayıp geçecektir. Çünkü çoğunuzun takıldığı problemler ve diğer yaşadığınız problemler hesabınızın tehdit içermesi. Yani yeterli bilgiye sahip olmadığı için eBay gözünde scam olarak gözükmesi ya da PayPal gözünde ki o yüzden sizden ekstra bilgiler istemekteler. Eğer bu güveni onlara ilk yaptırılırken ya da hesap açılırken sunarsanız %90 bu bilgiler size ulaşmadan onaylı bir şekilde geçecek. Çünkü iki bilgiyi, eBay'deki bilgiyi PayPal, PayPal'daki bilgiyi de eBay istediği takdirde görebilir arkadaşlar. Bunu kaçırmayın. Unutmayın ki eBay PayPal'ı satın aldı. Arzu ettiği takdirde farklı şirketler olsa da arzu ettiği takdirde bilgilerine istediği zaman uğraşabilir arkadaşlar. Şimdi ürünlerinizi listelerken ve ürünlerinizi artık eBay'de satmaya çalışırken başlıklara gerçekten ama gerçekten çok dikkatli bir şekilde yazın. Onaylı bir şekilde bilgilerinizi tamamlayın. Şimdi önemli olan ikinci kısımda IP adresi, isim, soyisim, doğum tarihi, ev adresi ve kullanılan telefon numaraları, kullanıcı adları ve şifreler dahil olmak üzere önceki kullandığınız hesaptaki hiçbir hesabın bilgisini aynı tutmayın ve bir Word dosyası açın arkadaşlar. Hatta bunun için protopage.com diye bir sayfa var. Oraya da gidip bu giriş bilgilerinizi kaydedebilirsiniz. Bu uzun bir hikaye ama bu şekilde yapabilirsiniz. Bütün bilgilerinizi ikinci hesap için tuttuğunuz bilgileri bir yere kayıt edin. Aslında temel konu bu. Bilgilerinizi kayıt ettiğiniz takdirde herhangi bir şekilde bir problem yaşamayacaksınız. Çünkü bazen kafanız karışabilecek çerezlerden ve diğer şeylerden. Hesabınızın bilgilerini giriş yaptığınızda hangi hesabı giriş yaptığını kesinlikle kesinlikle kafanızda tutun. Belki bir iki tanesi normal olabilir ama 10 tane hesabınız olduğunda arkadaşlar çok ama çok kafanız karışacaktır. Bu yüzden lütfen bunların hepsinin düzenli bir şekilde bir yerde tuttuğunuzdan emin olun. Şimdi daha dikkatli baktığınızda arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey hesaplarınızın askıya alınmaması için. eBay ve PayPal hesabınız normalde daha önce yapmış olduğunuz sebeplerden dolayı neler varsa bunları kesinlikle tekrarlamayın.
Yani daha önceden yemiş olduğunuz suspend'in sebebi eğer ürününüzü farklı bir lokasyondan çıktığını gösterdiğinizden dolayı olduğunu düşünüyorsanız bu yeni açtığınız hesapta böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Ve eBay'de normalde bir ortalama 90 günlük bir süreç vardır. Hesaplarınızı sizin normal bir aktif hale getirebilmesi için güvenli bir süreç bu. 90 günlük süreci tamamladıktan sonra rahat bir şekilde artık tabii ki yine belirli kısıtlamalarla beraber ürünlerinizi, satışlarınızı arttırabilirsiniz ama bu 90 gün boyunca çok fazla platformda zıplamamanızı, acele etmemenizi kesinlikle ve kesinlikle herkese tavsiye ederim. Yani zaten bundan asıl ana sebepleri arkadaşlar sürekli olarak yeni girdiğiniz bilgileri sahte girme, fake bilgiler girme. Bilgilerinizi 3 ay gibi kısa süre içerisinde sürekli ana bilgilerinizi değiştirme çabası. Ya da sürekli olarak bir kargo takip numarası koyuyorsunuz, ondan sonra vazgeçiyor, koymuyorsunuz. Ya da hiç koymuyorsunuz, ondan sonra 10. siparişte kargo takip numarası koymaya çalışıyorsunuz ki bu anlamı 11. siparişinizin MC011 yemesine sebep olacak. Ayrıca yani ucuz ürünler satmaya çalışıyorsunuz. Bu güzel bir şey. Ucuzdan kastım 1 pound, 2 pound gibi ürünler arkadaşlar. eBay'in sevmediği şeyler. En azından yeni hesaplarda. Bunu mümkün olabildiğince 5 ile 20 pound arası bir fiyat tutmaya çalışın. Tavsiyem sadece yeni listeliyorsanız ilk ürününüzü ikinciye koyun ve bunun fotoğraflarını hepsini kendiniz çekin, bu şekilde listeleyin ve içeriğini güzel bir şekilde emek verin. Uygun fiyata satın, satmaya çalışın. Mümkün olabildiğince bulabildiğiniz ucuz ikinci el kitaplar varsa internetten onları listeleyin ya da satıyorsanız müşterilerinize gönderin. Güzel bir şey çünkü amacımız ilk satışı yapmak ve hareketlenmesini başlamak eBay'in. Aynı kategoride listelemeye çalışın. Çok fazla bir kategoride yani kitchen ürünleri satıp ötekisinde otomotiv malzemeleri satmayın. Bir kategoriye odaklanın, niş kategori. Ondan sonra bu 3 aylık süre geçtiğiniz zaman yavaş yavaş farklı kategorilere odaklanabilirsiniz ki şunu da unutmayın. Ufak bir tips veriyorum size. Bu ürünleriniz, örnek veriyorum 10 tane ürün listelendiyse 10 üründen hangi ürün en çok dükkanınıza trafik çekiyorsa diğer ürünleri kaldırın. 10 ürünü yani hepsini yavaş yavaş bir gün içerisinde kaldırmayın. Ve daha çok o ürüne benzeyen ve o ürünle alakalı ürünler listelemeye çalışın. Burası çok ama çok önemli. Buradan nasıl satış yapacağınızı ve nasıl rakamlara ulaşacağınızı o zaman anlayacaksınız. Uygulamanız lazım sadece. Dikkat etmesi gereken ve önemli olan noktalardan bir tanesi de arkadaşlar, en önemli saatler neredeyse 3 aylık süre içerisinde eBay'de limitiniz yoksa listelemek için eBay'e aramayın. eBay'e mail atmayın. Bu çok önemli. eBay'e mail atarsanız siz eBay'e diyorsunuz ki ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve yaptığım işi de nasıl yaptığımı biliyorum ama 3 ay oldu. 3 ayda artık limitimi arttırman lazım. Bu güzel bir şey. Para kazanıyorsunuz ama eBay zaten bunu görür, sistemi otomatik yapıyor. Sizin ekstradan eBay'e uyarmanız gerekmiyor. Sizin kriterleriniz o bölüme geldiğinde eBay otomatik olarak size mail gönderecektir zaten. Ama siz eBay'i onlardan önce uyarırsınız. Onlar da size diyeceklerdir ki ne kadar süreden beri eBay'de satış yapıyorsun? Hangi platformlarda daha önce satış yaptın? Ne tarz ürünler satmak isteyeceksin?
Gönderdiğin ya da sattığın ürünlerin bir faturasını öğrenebilir miyiz? Kişisel ID, sürücü belgesi ya da pasaportuna dair bir bilgi alabilir miyiz? Aylık ortalama ne kadar bir para satışı yapmak istiyorsun ve platformda ne kadar satış yapıyorsun? Ve hangi platformlarda ürün satıyorsun ya da alıyorsun ve bu sattığın ürünleri hangi toptancılarla çalışıyorsun gibi size tonlarca soru soracaktır. Bu bir yandan iyi, bir yandan işinizi uzatacak. Eğer bunları sunamadığınız takdirde, ki sunulması aslında kolay ama sunamadığınız takdirde ki Facebook grubumuzda bunların hepsinin cevapları da var, sorularıyla beraber bakabilirsiniz. Problem şu, sunamazsanız arkadaşlar hesabınız geçici olarak ondan sonra sanırsam kalıcı bir şekilde suspend'e uğrayacaktır. Eğer bunları sunarsanız 90 günlük süreci geçmiş olacaksınız. eBay bundan sonra çok fazla sizinle çok böyle detaylı bilgiler sormayacaktır. Çünkü bir kere bu onay almış olacaksınız. Burada önemli olan ikinci nokta, eBay'e konuşabiliyorsanız ya da canlı chat yapabiliyorsunuz. UK'de canlı chat var çünkü. Amerika'da aramanız gerekecek. Size sorduğu bilgiden başka bir ekstra bilgiyi onlarla paylaşmayın. Yapmış olduğunuz profilin ya da işlemin dropshipping yaptığınızı belirtmek zorunda değilsiniz. Söyleyen arkadaşlarım var. Bir sorun çıkmadı ama eBay size dropshipping yapıyor musunuz dediği sürece ancak cevap verin. Siz başlamayın hikaye. Bir ikincisi benim kendi kişisel önerim. Onların bilmesi gereken şey sizin ne yaptığınız değil. Sizin bir toptancınız var. Biz o toptancıdan ürünleri müşterilerinize gönderiyorsunuz. eBay'in bilmesi gereken şey sadece bu ve bu şekilde bir ticaretinizi geliştiriyorsunuz. Tekrar askıya alınmaktan kaçınmanız gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar yapmış olmanız gereken şey ne? Teknik bazı bilgiler var burada. Tabii ki yapmış olduğunuz ilk hata neyse onu iyi bilmeniz gerekiyor. Bunun içerisinde tonlarca şey sayabilirim size ama en azından bu dediğim şeyler ana şeyler. Ekstra olan şeylerde ürün lokasyonu ve diğer şeyler gerçekten çok ama çok ufak bir kesime hitap ediyor. Neredeyse %1'lik bir kesime. Yani o sebepten gerçekten suspend yediğini düşünüyorsanız bunu iyi düşünmenizi tavsiye ederim. Çünkü eBay hiç kimseye herhangi bir sebepten dolayı ne yüzden bir kısıtlama getirildiğini söylemeyecek. Bu eBay'in politikalarına aykırı bir şey. Öğrenemezsiniz ama bilmeniz gereken şeyi ben size bu yayında anlatıyorum. Hani bu şekilde dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca eBay ve PayPal'ın şüpheli veya yüksek riskli olarak gördüğü belirli hesap davranışlarından uzak durun. Bu ne demek arkadaşlar? Yeterli bilgi, yetersiz bilgiyi onlarla paylaşmak. Bu çok önemli. Bütün bilgileri mümkün olabildiğince doğru bir şekilde paylaşın. Varsayalım PayPal hesabı açıyorsunuz. Gelin PayPal size pasaportunuzu ya da kişisel ID'nizi sormadan önce siz yükleyin gibi gibi. Ve arkadaşlar ürünlerinizi listelerken fotoğraflarınızı kendiniz çekin. Normal size eBay sunsa da kendi fotoğraflarınızı kendiniz seçin. Başlıklarınızı kendiniz orijinal bir şekilde tamamlayın. Açıklamalarını ufak basit bir şekilde ikinci el ürün iyi bir kondisyonda ve müşteriye ürün şu tarihlerde ulaşacaktır tarzında bilgi aktarabilirsiniz. Kopyala yapıştır yapmayın ilk ürününüze. Amacımız burada bizim eBay'in bizim profesyonel bir satıcı olduğumuzu anlayamaması. Eğer profesyonel davranırsanız da eBay bunu yeni hesapta açıp hemen her şeyi bildiğinizi görürse iyi bir şey değil arkadaşlar. Arka tarafta çalışan çağrı merkezindeki kişiler de ne yapmaya çalıştığınızı insan olarak anlayabilirler ve bunu sistemden kontrol ettikleri takdirde görebilirler. Ayrıca arkadaşlar çok ama çok ürün listelemeyin. Yani bir tane ürün koydunuz oraya 10 tane stokta göstermeyin. Bu çok önemli.
Her üründen sadece bir tane ürün listeleyin ve aynı ürünleri ilk koyduğunuz still hesaptaki, normal ana hesabınızdaki ürünü still hesabınızda da listelemeye çalışmayın. En azından bu 90 günlük süre içerisinde. Evet, umarım bu bilgi sizler için arkadaşlar faydalı olmuştur ve eBay still hesap nedir, dropshipping nedir, nasıl yapılır? Bunlar hakkında Türkiye'de hiçbir bilgi görmediğim için, herhalde arkadaşlar paylaşmak istemediği için bunları sizlerle paylaştım. Bunlar ortalama 5000 kişinin yaşadığı tecrübelerden sizlere sunulan bilgilerdir arkadaşlar. Umarım onların yapmış olduğu hataları sizler de tekrarlamazsınız. Bu videoyu ciddi bir şekilde dikkate alarak yapmamanız gereken şeyleri öğrendiniz. Yapmanız gereken şeyler de kendiniz araştırarak bulacaksınız ama zaten bunun dışında yapmadığınız her şey doğru olan şeyler olacak arkadaşlar. Elbette ki yeni şeyler de eklenecektir. Politikalar değişiyor ve diğer şeyler de. Umarım faydalı olmuştur. Eğer video faydalı bulduysanız arkadaşlar, sizlere daha çok yardımcı olabilmemiz için aşağıdaki Facebook grubumuzun linkine ulaşabilir. Oradan kendi yorum ve görüşlerinizi ücretsiz bir şekilde paylaşabilirsiniz. eBay dropshipping'in ne olduğunu ya da eBay'de satış yapmanın nasıl olduğunu öğrenmek istiyorsanız da bizlerin ücretsiz kursuna katılabilir. Daha profesyonel bir şekilde işinizi yükseltmek ve çok iyi yerlere ulaşmak istiyorsanız ve bu e-ticareti uzun ömürlü bir iş modeli olarak görüyorsanız bizlere digitalmarketmentoring.com'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere sunmuş olduğumuz eğitimlere, mentörlük hizmetlerine ve diğer şeylere de arzu ettiğiniz takdirde bakabilirsiniz. Aşağıda linklerini paylaşacağım. Bakmanızın faydalı olduğunu düşünüyorum. Umarım bu video sizin için faydalıydı arkadaşlar. Önümüzdeki video serisinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.